Pizza etkinliğinin zorlu bir başka neden olduğunun farkındayız. Abi bazı oyuncular etkinliğe birkaç pizza dilimiyle başlıyor. Ekibimiz halihazırda çözümler üzerine çalışıyor ve bu sorunları gidermek için bakım planlıyoruz diyor. Bakım gelecek. Bak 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 bak. Bazı oyuncular birkaç ne oğlum? Bin bin. 10.000 pizzayla başlıyor. Aman abi ya. Oğlum. Ne? Hadi canım. 66 bin mi? 66 bin pizza mı? Lan kapağı 10 bin koyduk biz 10 bin gördüğümüz diye en fazla. Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Oyuna pizza etkinliği geldi. Şu an görmüş olduğunuz gibi pizza dükkanında bir sürü teklif görüyoruz. Bu teklifler alınır mı? Hangileri ne kadar indirime girer? Hangilerini almalısınız? Ücretsiz 5000, 6000, 7000 pizzaya sahip olan oyuncular bunu nasıl yaptı? Her şeyi konuşacağız. Öncelikle bundan başlayalım isterseniz. Oyunda şu an dükkanda girilerek alabilecek olduğunuz ücretsiz 12 tane pizza var. Her gün 12 pizza dilimi alıyorsunuz. Öte yandan 79 taşa 250-250 pizza dilimi alabiliyorsunuz. Her gün bir tane alabiliyorsunuz bu tekliflerden. Ben 79 taşa 250 tane aldım ve şu an görmüş olduğunuz gibi bende 271 tane pizza var ama bununla şunu da alamıyorum. Bir sonraki günü bekleyip bunu almam lazım. Peki oyunda bu pizzaları nasıl kazanabiliriz? Pizzalarla neler yapabiliriz? Hemen onları göstereyim. Sonrasında zaten olayları detaylıca sizlere açıklayacağım. Şimdi oyuna her gün girdiğinizde ücretsiz olarak bunları açıyorsunuz ve bir tane pizza veriyor size oyun. Ve şu aşağıda görüyorsunuz şu yeşil başlar var ya, onlara tıkladığınızda her gün bir tane soldaki hediyelerden veriyor sizlere. Sonra görevlere tıklıyorsunuz. Özel görevler var. Bunlardan pizza alabiliyorsunuz. 30, 30, 30, 90. Ve sonra bu pizzalarla burada görmüş olduğunuz teklifleri satın alabiliyorsunuz. Olay bu. İlerleyen zamanda indirimli olarak gelecek bu pizza teklifleri oyuna. Ama oyunda hiçbir şey yapmadan, hiç para yatırmadan şu pizzası bir sürü 5000, 6000 olan kişiler var. Hadi gelin hepsine bakalım. Nasıl yani bunları yapmışlar? İlk başta şu Brawl Stars'ın yayınlanmış olduğu gönderiye bakalım. Pizza dilimleri var, şunlar cartçut. Geç abi. Şimdi aşağıya inelim. Bunlara yorum olarak atılan şeylere bakalım. Bakın. 971 tane pizzası var. Bu yani mümkün değil. Birinci günde 971 olması bunun mümkün değil. Çünkü alamıyorsun. Aldırtmıyor sana oyun. Aha ben mesela aldım. 79 taşı aldım. Görevleri de yaptım. En fazla 300-400 olur. 500 olmaz. Ama işte nasıl olmuş bu? Hani tamamlama durumunda da 0 pizzaya düşüyor zaten. Mesela ben şöyle geldim. Diyorum ki şunu alacağım. Tamam. 47 elması tamamladı. Tamamladıktan sonra ne oluyor? Hatta şunu şöyle sola alayım. Tamamladıktan sonra ne oluyor? Sıfır pizzam kalıyor. Bu öyle de mümkün olan bir şey değil. Şimdi geçiyoruz abi. 10.000 yazdık kapağı ama kardeşlerim yanlış anlamasın. Sağda bir tane koyduk. 9064. Böyle bir kardeşimiz var bakın. Japon, Koreli artık. Bütün dükkanı boşaltacak. Aşağıya gel yine. Bak burada bir sürü oyuncu var yine. Virüs 8 biti almış. Nasıl almış bunu? Bak şimdi bak bak bak. Antivirüs 8 biti almış. Nasıl almış? Bak gel abi geri.
Adamın kaç tane pizzası var görün. 8474 tane. 9000'den bile fazla bak. 400'e gidecek, bu Grey'i de alacak şimdi dükkandan. Sağda bunlar var. Ha, bunlar bir sürü, bu oyuncular mesela bir sürü pizza aldılar bedavadan. Bizlere pizza gelecek mi? Yani bunlar da oluyor, bizde niye olmuyor? Bununla alakalı tazminat verecek mi oyun diye çok fazla yazan oldu. Bizim kanalda konuşuyorduk hatta. Şimdi bu ücretsiz olarak gelecek olan pizzalar var ya, hani ücretsiz olarak hepimiz şurada aldık değil mi? Dükkana geldik. Şurada ücretsiz olarak 12 tane aldık ya. Oyunda attı. 12 tane aldık ya. Eğer o ücretsiz olarak 12 taneyi aldığımızda bize 12 tane gelmeseydi, tıkladığımızda 0 olsaydı onun tazminatı verirlerdi bize, oyunculara. Ama şimdi yanlışlıkla bazı oyunculara bir sürü vermişler pizza. Şimdi herkese verilecek olan bir pizza değil bu. 5000 6000 herkeste yok zaten. Herkese verileceklik bir durum olmadığından dolayı, bazı kişilere yanlışlıkla verildiğinden dolayı ben bununla alakalı tazminat geleceğini açıkçası düşünmüyorum. Ama şöyle bir nokta var. Çok fazla kişi de var bu. Hani bir kişi de değil, iki kişi de değil. Bizim kanalda bile 3-4 kişi de var yani. 500, 600, 800. Oyunun verdiği bedava bir sürü pizza var. Bundan dolayı o verilebilir de ama bu düşük bir ihtimal yani. Bak abi adam nasıl gömüyor bak. Bak nasıl alıyor. Ben abi para yatırdığım halde alamıyorum kostümü. Diyor ki sonraki günü bekle 79 taşa 250 pizza dilimi alman için. Bak bunlardan bir sürü var. Bizim Berkay var hatta moderatör. Onda da 6000 7000 taş var. O da dükkanı boşalttı. Onun da videosunu göstereceğim sizlere. Bak adam hepsini şimdi tek tek sırayla alacak. Yani bunu nasıl? Yani bu ne kadar pahalı bir şey biliyor musunuz? 8000 tane pizza inanılmaz. 80 taşa 250 tane alıyorsun. 80 taşa 250 tane alıyorsun. Yani şöyle söyleyeyim. Bir taşa 3 pizza dilimi alıyorsun. Burada 8000 var abi, 9000. Adam 3000, 3400, 3500 taş almış yani. Bunlardan dediğim gibi fazla var. Discord'daki şeylere de bakacağız. Şöyle atlatalım. Peki şimdi size geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Ama ben bununla alakalı bu videoyu çekiyorum. Desteği mutlaka yazacağım. Diyeceğim ki ya böyle böyle bedava pizza dağıtıyorsunuz. Hani bize gelmedi. Biz niye bunlardan yararlanamıyoruz diye söyleyeceğim. Bakın 2371 bütün dükkanda boşalttı. Görüyorsunuz. Bedavadan. Hiçbir şekilde para ödediği durum yok. Şu kardeşimize baktık. Bunun 21 var. 594 diğer hesabında var. Aşağılara geldik. Başka başka olanlar 810 46 pizzası var. Bunlar şeyle tamamlıyor. Taşla tamamlıyorlar. Pizza dilimi. Geldik buraya 9. Bak bunda 700 var. Almış olmasına rağmen antivirüsün 700 tane daha pizzası var. Bak ne diyor? Diyor ki teşekkürler bedava 1700 pizza için. Peki bizim şeye bakalım. Bizim moderatöre bakalım. Moderatör Berkay'ın paylaştığı video bakın. 30 kredi. Arkadan yayın sesi geliyormuş. Öyle şeyler söylemişti. Bunun sesini kapatalım. Ben yayındaydım o zaman. Arkada benim yayını izliyordu çünkü. Antivirüs 8 bit aldı. <laughs> Abi 707 bin falan verdi. Dükkanı süpürdüm ya. <laughs> Gizemli bak hala açmaya devam ediyor. Bunlar ne? Abi şeker kostümü. Abi onlar da mı geldi buradan? Abi şuraya bak. <laughs> Abi inanılmaz. Abi muazzam. 100 altın. 4000 hala daha pizza var. Abi diğer teklifleri de alıyor. <laughs> Ya şöyle. Ben de böyle yapardım. Çünkü yani gidebilir. Pizzalar bir anda sıfırlanabilir. Ama şunu söyleyeyim. Pizza gelen oyuncular var ya. Pizza gelen oyuncular şey olmayacak yani. Pizzalar geri alınmayacak ya da aldığı tek kostüme geri gitmeyecek. Bunları oyun verdi. Oyun verdiği için bunlar sizde kalacak. Eksiye taş maç düşme ihtimali de kesinlikle yok. Çünkü bunları oyun bedava verdi. Abi bir sürü hesabım var. Hepsine baktım, ben bulamadım. Şunu söyleyeyim sizlere. Şimdi oyunda en fazla %30 indirim görebildik. Yayında da bunları fazlasıyla konuştuk. Dükkanda hep baktık. Discord'da hep arkadaşlarla konuştuk. Bakın böyle yukarılara kadar geldik. %30'dan daha fazlası yok. Ve antivirüs 8 bitin en ucuz hali 600 taş. 600 pizza dilimi daha doğrusu. 600'den daha az yok. Mesela bakın 925 virüs Charlie ama 650 gözüküyor burada. Bakın. Bayağı iyi yani. Yukarıya gelin. Yukarıya gelin. Bakın 770'ten 540'a düşmüş. Görmüş olduğunuz gibi. 199 taşa satılıyor. Antivirüs 8 biti mutlaka almanızı öneriyorum sizlere. Az daha yukarı çıkalım. Antivirüs 8 bit paketi olan var mı başka? Böyle indirimli olarak gözüken. Yukarı çıkıyorum, yukarı çıkıyorum. Aha abi 935'ten 795'e düşmüş. %30 indirim olmadan asla almanızı önermiyorum. 35 gün var zaten. Kesinlikle daha da ucuza gelecektir. Bu kardeşimizde hiç indirim yok. Sakın almasın. 990 tamamlamasın. %30 indirim harici %10, %15 asla bakmayın. Bakın ha. Bu arada arkadaşlar açıklamada bulunan hesap.com.tr sitesine giderek burada Brawl Stars oyununda indirimli ürünler alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi artık Brawl Pass'te satılıyor. 268 liraya PES alabilir. 383 liraya Brawl Pass Plus, 33 elmas 76 lira. Satın al dedikten sonra ürünümü 3 dakika içerisinde alıyorum. Bu şekilde arkadaşınıza da bu almış olduğunuz kodu vererek onun da kendi hesabına ürün almasını sağlayabilirsiniz. 930'dan 650'ye düşmüş. Mükemmel, bu alınabilir. Zaten 900'den aşağı düşmüyor antivirüs 8 bitin satış fiyatı. Bak 1020 mesela adamda. Bak 1020'den 865'e düşmüş. %15 indirim zaten asla alınabilecek durum değil. %30 indirim de 680 gayet güzel. 1010 bu da düşmemiş mesela. 990. Şimdi şunu söyleyeyim size. Yan hesaplarınızı girin. Ana hesapta yoksa abi pizza, yan hesaplarınıza girin. Mesela bugün hiç girmediğim bir yan hesap. Şuna bir gireyim bakayım. Belki bunda bir şeyler vardır. Bakalım var mı burada bedava pizza gelmiş midir buraya? Tıkladık, yok. Buna gelmemiş zaten, özellikle bakmışım. Buradaki tekliflerde ne var indirimli? Bak hiç indirimli teklif gelmemiş. Diğer hesaba geçiyoruz. Bunları dediğim gibi günlük bazı etkinlikler gelecek. Onlardan kazanabileceğiz. Görevlerden alabileceğiz bu pizza dilimlerini. Pizza dilimlerini %30 indirim haricinde Bir şey almak için burada lütfen kullanmayın. Hani %30'dan fazla da bir indirime sahip olan kimseyi de göremedim ben. Discord'da mesela biraz daha yukarı çıkmaya devam edelim. Bakın uzay boğası bu yine %30 indirim 385'e düşmüş. İlk günde %30'dan fazla indirim kimse de görmedi. Belki ikinci günlerde falan belki olabilir ama 660 pizza bakın antivirüs 8 bit. Yukarılara geliyoruz. Yukarılara geliyoruz. Bu düne gitti artık. Şimdi şöyle de bir şey var. Oyun bizlere şimdi 90 tane pizza alacağız şeyden bir defa etkinliklerden. Yarışma falan var. Onlar bir başlayacak. 90 tane pizzayı şuradan alacağız zaten. Bakın 90 pizza. Her gün oyun bize 12 tane veriyor. 35 gün içerisinde 420 tane pizza alacağız biz bu oyundan. 420 tane pizza. Etkinlikler de gelecek. Özel teklifler de gelecek böyle dükkana. Aynı o şeytan ve melek etkinliğinde olduğu gibi. Bu şekilde durum bu. Pizza etkinliği güzel. Ama keşke bize de gelseydi. Çoğu oyuncuya geldi ama bize gelmedi. Keşke bize de şöyle bir 500-600 gelseydi. 7000, 8000, 10.000 yani bunlar müthiş şeyler ya bakın. Şu adam 9000 ne abi? Şu adama bakalım abi. 8500 bak. Başka bir oyuncu. 8500. Yorumlarına gelelim başka. Başka var mı paylaşılan? Yok. Aşağı gel. 700 dedik. 9336. 18140 is back diyor. Ne? Daha da mı vardı yani sende? Yok artık. Oğlum ben en fazla 10.000 biliyorum. Kapağı da onu koydum hatta. 1415. 18.000 diyor adam. Olabilir abi. Burada kaç var? 891. Abi adamlar götürüyor ya. Bize de oyun vermesi lazım. Tazminat yani vereceğini düşünmüyorum. Ama çok fazla kişi de oldu. Verilmesi gerekiyor bence. Verilebilir. Verilsin. Verilsin abi. Bak 8500 ya. Bak. Kardeşim bu güncelleme hatalarla dolu. Kanka oğlum bırak hatayı al. Bu bug değil. Hadi oradan bug diyor. Bu ne abi? Oğlum SS'i de aldık. Abi. Şeytan Mortis mi çıktı adama? Oğlum bu nasıl bir açılım lan? Oğlum yuh. Abi Kobra Lola mı? Galaksi Fırtınası Lola mı? Ne? Virüs Charlie, Şeytan Mortis. Yuh. Oğlum ne yaptın? 100.000 kupa kutusu mu topladın toplamda? Server error veriyor. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Abi bakalım. Bir şeyler gelir. Oyunun bir şeyler açıklaması lazım bence artık yani. Oyun bir şeyler açıkla artık. Brawl Stars bak o kadar kişiye bedavadan şey verdin. Aha.
Abi ne diyor bu? Gönderiyi çevir. Pizza etkinliğinin zorlu bir başka neden olduğunun farkındayız. Abi bazı oyuncular etkinliğe birkaç pizza dilimiyle başlıyor. Ekibimiz halihazırda çözümler üzerine çalışıyor ve bu sorunları gidermek için bakım planlıyoruz diyor. Bakım gelecek. Bak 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 bak. Erkek yarışmasında tamam. Bazı oyuncular birkaç ne oğlum? Bin bin. 10.000 pizzayla başlıyor. Aman abi ya. Abi. Yarı yanlış miktarda bilet. Katılamama. Oğlum. Ne? Hadi canım. 66 bin mi? 66 bin pizza mı? Lan kapağı 10 bin koyduk biz. 10 bin gördüğümüz diye en fazla. 2004. Bu ne oğlum? Abi adamlar dükkanı süpürüyor ya. Abi kapat. Abi tazminatı çabuk istiyoruz. Çabuk. Bizim hesaplara da 10 bin 20 bin. Oğlum nasıl verecek? Vermez ki. Aç gözlü oyun. Şurada abi 79 taşa ben gittim aldım 250 tane. Seviniyorum, aldım işte şu kostümü alacağım. Kostüm de ne biliyor musunuz? Yani şu. Şunu alacağım diye seviniyorum. Abi adamlar dükkanı boşaltmış bak. Şunu söyleyeyim. Abi eğer bedava bize de pizza dilimi falan vermezlerse taş yatırıp gerçekten şunları alacaktım. 79, 187 taş yatırdım. Aldım daha doğrusu para yatırarak. Sonra Brawl Pass Plus'ı da aldım. Ama baktım olmayacak. Zaten yatırmıyorum böyle PES haricinde de. İşte. Bakalım. Hep birlikte göreceğiz. Yani almayacağım para yatırarak da geri kalanlarını. Böyle biriktirirsem virüs Charlie'yi alacağım, antivirüs. Kalanını da canı cehennemi. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok abi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel şeyler olur. Hep birlikte bekliyoruz. Bakım gelecekmiş oyuna yakında. Hadi bakalım.